Herkese merhaba. Hızlı ve e, pratik bir şekilde ekler e, evde nasıl yapılır tarifini paylaşmak istiyorum. Gerçekten dışarıdan aldıklarınızdan hiçbir farkı yok. Üstüne üstlük hem ekonomik hem de çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, öncelikli olarak yüz yüz elli gram kadar e, tereyağını bir su bardağı suyun içerisinde eritmeye bırakıyorum. Tereyağım eridikten sonra e, üzerine bir buçuk su bardağı kadar un kullanacağım. Bardağımın ölçüsü e, iki yüz mililitre. Dileyen tereyağı yerine margarin de kullanabilir ama tabii ki tereyağının lezzeti e, daha güzel oluyor. Dediğim gibi üzerine bir buçuk su bardağı kadar unu ilave ettikten sonra ocakta e, bir miktar pişiriyoruz. Bir beş altı dakika kadar pişirip kenara alıyorum soğuması için. Şimdi içinin e, kremasını yapacağım. iki buçuk su bardağının üzerine üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. Dileyen ununu e, eleyerek de ilave edebilir. E, daha iyi olur topaklanmayı önlemek için. Sonra da üzerine e, bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Eğer daha tatlı seviyorsanız bir buçuk da e, kullanabilirsiniz. Şimdi de bir adet yumurtayı tamamen içerisine ilave ettim. Ve güzelce karıştırarak e, ocağımda pişireceğim. Koyulaşıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Koyulaştıktan sonra üzerine bir pakette toz vanilya ilave ederek bu şekilde de güzelce çırpacağım ve soğuması için kenara alacağım. Ekler hamurumuzun yapımına devam ediyorum. Şimdi oda sıcaklığındaki üç adet yumurtayı teker teker hamuruma kırıyorum. Bu arada fırınımı da önceden e, ısıttım. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişireceğim. E, ekler hamurumuz güzelce kabardıktan sonra biraz yüz seksen yüz yetmişe kısacağım. E, biraz da o ayarda pişireceğim. Bu pişirme detayını da sizlerle paylaşmak istedim. Güzelce homojen oluncaya kadar yumurtalarımızı iyice çırpıyoruz. Daha sonra bir sıkma torbası yardımıyla bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime sıkıyorum. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle uzunlamasına bu şekilde sıktım. Şimdi fırında pişmeye bırakıyorum.
Karıştırdım ama.
Güzelce pişirdikten sonra soğumaya bıraktım.
Oy, fırının içi de lekeli lekeli.
Eğer e, kremanız e, son hali biraz çok e, katılaştıysa biraz daha çırpmanızı öneririm mikser yardımıyla. Güzelce pürüzsüz olduktan sonra ekler hamurumuzun iç kısmını dolduruyoruz.
Evet, bu şekilde hepsini dolduruyorum. Daha sonra üzeri için benmari olarak bir paket bitter, bir paket de sütlü çikolatayı eritiyorum. Ve üzerlerini bu çikolatayla kaplıyorum. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir tarif. Beni seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.